Rüyada kabak görmek hayırlı olacak şeylere işaret eder. Rüyayı gören için şan, şöhret, saygınlık, zenginlik, bolluk, rütbe, zafer, başarı ve şifa anlamına gelir. Rüyada kızartmalık kabak gören kişi zamanında kaybettiği bir şeye yeniden kavuşacak demektir. Yeşil yemeklik kabak söz konusu olduğunda örneğin rüyanın görüldüğü mevsim önemlidir. Mevsiminde görülen kabak helal mala, işlerinizin düzeleceğine ya da makam sahibi olacağınıza, borçlarınızı ödeyeceğinize işaret eder. Eşi hamile olan birinin rüyada kabak görmesi doğacak kız ya da erkek çocuğunun hayırlı olacağına işaret eder. Kabak toplamak muhterem, saygıdeğer insana, iyi yöneticiye, bilgine veya doktora işaret eder. Rüyada tarladan, bahçeden yahut bostandan kabak toplamak sıhhate, geçimin iyi olmasına işarettir. Kabak toplamak bazen de kendisinden istifade edilecek mala işaret eder. Ne şekilde olursa olsun rüyada kabak toplamak hayırlıdır ve iyidir.